Selamun aleyküm arkadaşlar. Video çekmeye başladım. Bugün erken çektim. Dedim akşama doğru. Kimse gelmemiş, rahat rahat bir video çekeyim. Ağız tadıyla. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ben de iyiyim. Elhamdülillah ben de iyiyim. Bu çiçeklerime baktıkça, bu güzellerime baktıkça iyi olmamak elde değil hakikaten. Güzelliklerime baksanıza arkadaşlar. Çok çok güzeldi. Bakın şeyde beyaz yıldızım da açır. Arkadaşlar çok kolaydı bunun tutması. Aşırı çok kolaydı. Nerede görseniz ama sonbaharda. Bir dal koparın, ekin, bir dal koparın, ekin. İnan hemen tutacak. Beyazı da moru da fark etmez yani. Aşırı kolay bir tutan bir çiçekti. Çok kolay. Bu da ki benim süs biberimdi. İnşallah bu sene çok üstü dolu olacak. Üstünü çiçekler verir yani. Anladığım kadarıyla bu sene üstü çok güzel dolu olacak. Geçen sene ekmiştim. Sonbaharda budadım. Yeniden böyle oldu. Bakın arkadaşlar bu güzellerim açmış. Ben de dedim ki bunları sizden paylaşayım. Arkadaşlar evet arkadaşlar bazı arkadaşlar bir defa da dedim gene de diyeyim. Düşünmüş ki suladıkça yavru verir. Öyle değil arkadaşlar. Suladıkça büyür. Yavru vermek ondan dolayı ondan asılı bir şey değil. Bazı kaktüsler var ki yavru vermez. Fazla sulasan da kökü çürüyer. Yani kaderim, kıymetim, kaderim bilmek gerek. Ki ne kadar dökeceğini bilmen gerek. Yoksa fazla dökersen çürür. Az dökersen kuruyup kalır. Küçücük bir şey kalır. Bunların güzelliğine bakın. Bunlar ben böyle koyuyorum ki kediler üstünden geçmesin arkadaşlar. Kediler, köpekler. Bakın. Aa, dün 3 tane açmışmış. Heyf. Dün 3 tane kuzum, dün 3 tane açmışmış. Baksanıza orada durur. Heyf. Güzelliğe bak. Bunu kopardım. Çiçeğini çekemiyorum. Güzelim benim. Allah'ım Allah'ım çok güzeldi arkadaşlar değil mi? Bence de çok güzeldi. Biraz da böyle çekeyim. Anasının kuzusu. Biz bunlara zahmet çekiyoruz. Onlar da bize böyle değerli, bizi mutlu ediyorlar. Onda da insan daha çok böyle hakikaten bunlara verdiği zahmete hiç acımır. Arkadaşlar artık yani hakikaten çalıştığım kadarıyla sıcaklara dayanık çiçekler ekeceğim. Kaktüs ekeceğim. Sukulent ekeceğim. Yani başka tür mümkün değil. Dün akşam bizim buraya yağmur yağdı. Güzel bir yağmur yağdı ama şimdi çok sıcak yine. Eskisi kadar sıcak değil ama yani sıcaktı. Bir de böyle şey yapacaktım. Size o zambağımı çekeceğim. Onu yere koyup daha kolay, rahat çekmem. Çekeceğim birazdan. Böyle bu güzelim de böyle arkadaşlar. Çok güzel. Bakın.
Bu ucundan açacak ama galiba bu sene açmayacak. Seneye açar yəqin ki. Çok hoşuma gidiyor. Peki de sizin için adi böyle bir ince bir şeydi ama benim çok hoşuma gidiyor. Bu da ahtapot leş kaktüsüdür. Şimdiden düşünürüm ben bunu nereye yerleştireyim. Çok aşırı büyümüş. Her taraf almış. Arkanı, önü. Bunu nereye yerleştireyim ki? Açtığında üstüne yeşil sinekler konur. Çok kötü koku gelir. Meryem oradan kalkanım. Böyle arkadaşlar. Böyle he. Kedileri ben yedizdiririm. Kediler de bana sağ olsunlar iyi şeyler, sürprizler veriyorlar bana. Çiçeklerimi kırıyorlar. Çiçeklerin üstüne atlanıyorlar. Bu da yapraktan artırmak istedim ama çok artmadı maalesef. Doluydu bura full.
Ne oldu?
Ama çok artmadı.
Oynamayacağım mı?
Bak arkadaşlar buna bakın. Altından kök vermiş. Ben bunun saksısını artık değişmek istiyorum. Çünkü buna bakın. Hem çabuk kuruyor hem de ki altından kökler vermiş ya. Yani değiştirsem bence bir şey olmaz. Bunda da öyledir. Bunda da durum aynıdır. Bakın. Durum aynıdır yani. Ona göre de köklerini değiştireceğim. Köklerin saksılarını değiştireceğim. Büyük bir saksıya alacağım. Ya çok güzeldi. Bunları çoxaldacağım. Bunun böyle büyük çiçekli kırmızısı da var. Pembeli beyazlısı da var idi. Tutturamadım. Arkadaşlar yine bir çiçek veririm. Ondan da alırım. Ya şeydi bunu da yedi bitirdi yapraklarını maalesef. O. Çekirge, çekirdek. Yok.
Çekirde.
Çekirde. He aşkım. Sağ ol annem. <laughs> Seni verene kurban olayım.
Bunları hep çekirdeğiydi değil mi?
Aynen he anam he.
Yapraklarını.
Aynen ben de öldür.
Bak yemiş buralarını.
Hamısını yemiş.
Diş izi kalmış ellerinde.
Kurban olum. Ben de evet annem.
Ama bunlar çok var sende.
Çok da he. Ama benim de yazığım gelirdi. Öldürmek istemiyorum. Arkadaşlar bizim burada difenbahyalar, salon çiçekleri hepsi dışarıda olur. Hepsini dışarı koyuyor, konumlandırıyoruz. Yani evde zaten evde çiçekler güzel olmaz ki. Dışarıda daha gelişimli olurlar. Burada da kışın da soğuk olmur diye hepsi dışarıda kalıyorlar. Yeter ki gölgeli bir yer bulasın bu yazın sıcaklarında. Bizim burada hep söylüyorum. Kışın çiçek kaybı vermeyiz. Yazın çiçek kaybı vereriz. İncilay abla teşekkür ederim. Çok güzel oldu. Allah senden razı olsun. Aman Allah'ım. Seni seviyorum aşkım. Çok güzel olmuş. Bunu da gölgeye koy, da bu masanın altına koymuştum. Ona göre kötü olmuş. Şimdi sulayacağım falan ki toparlansın. Bunu da kediler aşırmış gene. Sağ olsunlar. Ben onları yedizdiririm. Onlar da bana böyle yapsınlar. Difenbahyadı. Çilli difenbahyam da var. Onu da biraz daha çok küçük. Arkadaştan almıştım. Çok aşırı çok küçüktü.
Onu bekliyorum ki biraz daha büyüsün. Artık o seneye büyüyür. Bu sene kök yapar. Seneye de büyüyür. Bakın arkadaşlar. Burada da bayağı türlerim var. Bayağı. Burada iki tür orkidam var. Toprak orkidası, bambi orkidası, ahtapot. Yine unuttum. Hep bunu unuturum. Hep buna geldim mi unuturum. Difenbahyam. Difenbahyam neydi? Deve tabanı görün ne güzel, ne kadar sağlıklı büyüyor maşallah. Yerini çok sevmiş. Güneşi sevmeyen bir türdü zaten. Bunu hepimiz biliyoruz. Ve bunlara bakın. Aşkım, annem. Görün ne kadar güzel olmuş. Bu sene bunların saksıların şey diyeceğim. Saksıların belki değişmedim ama köklerin, topraklarını değişeceğim. Daha verimli, daha gübreli toprağa ekeceğim. Böyle. Buna bakın. Bu da dediğim gibi arkadaşlar uzanır uzanır artık yavaş yavaş sarkmaya başlıyorlar. Görüyor musunuz? Melek kanatları bakın. Yavaş yavaş uzanacak uzanacak, kendini tutamayacak, sarkacak aşağı. Böyle bunu da bir sergiyle toparlayabilmedim maalesef. Böyle arkadaşlar. İndi size bunu da göstereyim. 4 tür Sansevieria var. 4 türdü. Biri budur. Klasik olanlardan. Herkes olandan klasik. O çok büyüktü arkadaşlar. Aşırı büyük. Ve saksısını kırıp çıxıptı. Bakın. Saksısını görüyor musunuz? Yer bulmur artık çıxmağa. Saksını kırmış. Şeydi İncilay abla, istesen sana ondan yarısını, saksının yarısını ayırıp sana verebilirim. Geldiğinde ya da kızından yollayabilirim yani. İstediğin zaman yollayabilirim. Bunun yarısını. Bak. Tam ortadan bölüp verebilirim yani. Çoktu, fazla çoktu. Fazladı ve hızla da çoxalır. Ben de dışarıda diye biraz üstünde böyle şeyler var. O da çok da göze gelimli bir şey değil aslında. Biliyorum sen çok titizsin. Onu huyunu biliyorum artık. Ondan dolayı söylüyorum. Bu güzelime bakın. Bunu ben bekliyorum da büyük büyük yaprak olsun. Bir türlü olmur. Anlamıram niye. Yəqin ki fazla güneş görmür. Fazla güneş görəndə de daha kötü oluyor. Anlamıram yani. Ama çok seviyorum bunu da. Bu da çok güzeldi. Bakın. Bu dalgalı büyüyür arkadaşlar. Bu dalgalı büyüyür. Böyle bir güzel harika görünümü var. Dalgalı dalgalı. Çok kolaydılar ya. Çok su vermeyeceksin. Az az su vereceksin. Az vereceksin. Yani dibi tam kurudu mu doyana kadar su vereceksin. Fazla su vermek olmaz. Bu da Bence bundan çok insanda yoktu. Fazla insanda yoktu. Bu da Sanseviera'dır. Ama çok güzeldi değil mi arkadaşlar? Çok güzeldi aşkım. Buna bakın, bunun da görünümü çok güzeldi. Bunu eve götürdüm. Evde olmadı. Evde küstü benden. Sonra çıkarttım dışarı. Sonunda toparlandı sonunda. İşte seneye bu da büyük bir saksı olacak. Sonra arkadaşlar bakın bu da bir Sanseviera'dır. Ama seneye biter. Şimdi bitmedi. Yapraklar kurudu ama bir şey olmaz yani. Yeşil olanlar da var. Dipleri yeşildi. Kökleri sağlıklıdır. Sulayacağım bugün onları. Böyle buradan da böyle bir çekim yapayım. Bakın geçen sene bunlar demek olar mahvolmuştu bu. Aşkın gözyaşı. Büyük yapraklı aşkın gözyaşı. Bu sene gene toparlandı ve size kalanşo diyeyim mi yoksa aşkın gözyaşı mı diyeyim mi, size çok farklı bir tür göstereceğim. Maalesef arkadaşlar buna bakın, bunu da bu sene yerini iyi bulamadım, böyle oldu. Ve yerini değiştirende de bayağı dalları koptu, döküldü. Maalesef. Ama yine de buna da şükür. Güzellerime bakın. Yeri düzgün seçmek lazımdı. Konumu düzgün seçmek lazımdı. Yoksa hiç türlü olmaz. Ne kadar konumu doğru seçsek bir o kadar iyiydi. Evet arkadaşlar, 180 TL'ye aldığımız karpuza bakın, bembeyaz. Kesti yattık çöpe. Bu da böyle. Bembeyaz. Ama satırlar. Dün yağmur yağmış ya. Saksıların dipleri hepsi sulanmış. Saksılarım hepsi sulanmış. Bakın benim mum çiçeğime almış başını maşallah. Her yere. Narın üstü her yer. Mum çiçeğiydi. Her yer, her yer. Çok güzeldi. Onu başka yere keçireceğim. Bu da benim zambağımdı. Efe püskülü. Bir arkadaş demiş ki bu Efe püskülü değil ama araştırdım da herkes bunu Efe püskülü deyir. Anlamadım niye. Bu da ki anlamıram bunda ne çiçeğiydi. Bir açsaydı. Aa, başkalarının çöpünü rüzgar getirir atır arkadaşlar. Bunu da şey olacak. Bir açsa, aa, bakın çiçek vermeye hazırlaşın. Açsın da bir görelim nedir. Çünkü çok merak ediyorum. Aşırı merak ediyorum. Bazı arkadaşlardan sordum da onlar da tam bilmediler nedir. Bunun güzelliğine bakın. Coşmuş, coşmuş. Ah, nar 70. Buranın narlarını hiç sevmiyorum arkadaşlar. Azerbaycan'da Güreşi adında nar var. Kıpkırmızı olur. Böyle yeke yeke. Buradakiler o narları görmeyip diye bu narları seviyorlar. Ben ise sevmiyorum. Çünkü narın nasıl olduğunu biliyorum ya. Nasıl güzel narlar. Belki gittim memlekete, anama şimdiden söylemişim bana nar ayırsın diye.
Bir de meyhoş narları severim. Böyle eşki, eşki, meyhoş, tatlı narları sevmem. Ben biraz eşkiciyim. Aşırı eşkiyi çok severim. Evet arkadaşlar, bu da çok kolaydı. Aşırı çok kolaydı. Yeter ki şey eləyin. Bunu kopardın mı? Mesela birin arkadaştan yerinde eşinde kopmuş bir şeydir. Buradan bayağı dallar verecek. Mesela bakın köklerine. Zaten kök verir. Birinden aldınız tutaq ki bunu. Aldınız mı? Koparırsınız. 2-3 gün bekletiyorsunuz. O kökü kuruyor. Kopardığınız yer kuruyor. Sonra ekirsiniz. Ektikten sonra belə də eləyə bilirsiniz. Və yaxud da ki, aldınız mı bir arkadaştan gətirən kimi direkt əkirsiniz və su vermirsiniz. 3-4 gündən sonra su verirsiniz. Və yaxud da ki, qurudub əkirsinizsə, əkəndə su verirsiniz. Yəni qurudub əkirsinizsə böyle yapmalısınız. Qurudub əkirsinizsə su verin. Qurudub əkmədən həmən direkt əkiyorsunuzsa su verməyin. 3-4 gündən sonra su verin. Böyle arkadaşlar. Buna bakın. Yapraktan çoxaltmışım. İncilay abla da verib, bir arkadaş da verib bundan. Sonra bunu da İncilay abla verib mənə yollayıb. Bu güzelime bakın. İncilay abla yollayıb. Çok güzeldi aşkım. Şeydi arkadaşlar, sıcaklara dayanmayan türler gitti maalesef. Sıcakları sevmeyen türler gitti. Bakın bunu da İncilay abla yolladı. Bunu da İncilay abla yolladı. Bunun dibinde biri var idi. O da böyümüştü. Bayağı böyümüştü. Ve sıcaklara dayanmadı. Bu kıpkırmızı olurdu. O yarı kırmızı olacaktı. Maalesef dayanmadı sıcaklara. Buna bakın. Bunu da İncilay abla bana yolluyor. Ve sonra bunu da yolluyor. Burada da iki tür var. Evet arkadaşlar. Güzelime bakın. Anasının kuzusu. Çok zayıf çoxalır ama. Bakın arkadaşlar, bunu merakla izləyirəm ki, bu nədir? Toxumdan böyüyübdür. Toxumdan böyüdü. Toxumdan. İnanabiliyor musunuz toxumdan böyüdüyüne kaktüs? Ben yani çok hiç görmemiştim. İlk defa gördüm ve çok merakla izliyorum. Kaktüs tohumla. Ya buna bakın arkadaşlar. Bu güzelliğe bakın. Bu da galiba sıcağı seven tür. Bu da çok güzel tutundu. Bakın yılan kaktüs. Çok seviyorum ya. Günde bir defa iki defa gelip bunlara bakarım. Bunlar da bardak menekşesidir arkadaşlar. Bardak menekşesinin yapraktan tutturmuşum. Yarpağını ektim. Böyle. Ya şey oldu. Yarpağını ektim. Kökünden soğan verdi. Sonra o yapraklar kurudu. Ay oy oy oy. Sonra o yapraklar kurudu gitti. Yeniden kendi çıktı. Bak böyle gördüğünüz gibi. Sıcaklardan dolayı açmır. Ama üstü yumur yumur yumur. Aa, bakın tomurcuklarla doludur üstü. Biraz havalar serinle, zaten serinledi. Şimdi açar yəqin ki. Bunlar da Mervecim sen verdiklerinde kedi üstünden keçibdi bakın. Yaprağı düşmüş. Şey elədim. Üstüne bir böyle çubuk koydum. Bayağı türlerim var yani burada gördüğünüz kadarıyla. Mervecim sen verendi, Mervecim sen verendi. Sonra bu da Mervecim verendi. Bu da.
Böyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel. Buna bakıram bakıram doymuyorum. Ya sanki çiçek gibi böyle gül açmış. Gül gibi görüküyor. Böyle. He, size bunu gösterecektim. Evet, şimdi buna da bir laflar söylersiniz arkadaşlar. Söylemek isteyen söylesin. Hiç umurumda değil. Ben burada çöplük kimi görkebilir ama sonra bunlar tam kuruyacak. Karıştıracağım. Üstünde bakın mangal külü de var. Bunları sonra güzelce karıştıracağım. Kopardığım kopan çiçekleri de buraya dökmüşüm. Sonra bunları güzelce karıştıracağım ve çiçeklerimi ekeceğim. Karpuzlara baksanıza, onları da kurutacağım, tökeceğim bunun içine. Evet arkadaşlar, klimanın sularını burada depoluyorum. Sonra çiçeklerime veriyorum. Buna bakın. Bundan görmüş müydünüz? Hiç inanmıram görmüş olasınız. Bakın. Bunu görüyor musunuz arkadaşlar? Ucundan yavrular verir. Ve yaprağını koparın, koyun bir yana. Oradan da yavru verecek. O yaprağından da, bu da yaprağından yavru verir. Bayağı da koparıp koptukça atmışam dibine. Dibinde yavrular var. Buradan bunun da üstünde çekirge var. Of. Yeşillikler gelseydi benim çiçeklerimden uzaklaşardılar. Bakın arkadaşlar, yaprağı koptukça atmışam dibine. Oradan yavrular vermiş. Görüyor musunuz yavruları? Bir dünya yavru var. Bak bu da yapraktan olan yavrulardı. Bir de bunu da çektim, yine çekeyim. Ay gene koparttım yaprak. Buna görüyor musunuz? Bu bayağı büyür. Burada buna it dili deyirlər. Bilmirəm kalanşo türüdür, yoxsa aşkın gözyaşı türüdür. Böyle bakın, yavru verir yanından. Yavrular verir. Ama bu bilirəm. Bunu bu kalanşo türüdür. Buranı yağmur vurmamış. Bak, görüyor musunuz? Evin küncüdür. Buranı yağmur vurmayıptı. Ki burada yağmur vursaydı sulanardı çiçekler. Böyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi bizim buralara bak.